Selam dostum, videoma hoş geldin. İyi seyirler, like'ını atmayı unutma. Hepinize selam dostlar. Bugünkü videomuzda tekrardan bir Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar şu anda bir konum yok. Sadece ee, ya yani sizlere video paylaşabilmek için kayıt açtım. Şu anda tek bir isteğim var. Ee, Red Dragon Jessie ile bir biraz kupa kasmak istiyorum. Yani Jessie'yi o kadar sevmem ben şahsen. Ama Red Dragon Jessie'den sonra bayağı herhalde böyle Red Dragon Jessie kupa kasma videosu gelecektir. Sizler de böyle videolar istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz. Bir de hala kanalıma abone değilsiniz. Abonelikler bedavayken abone olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hemen şöyle bir oy oyunun sesini biraz kısmak istiyorum. Çok sesli yani. Ee, benim sesim gelebilir o yüzden. Arkadaşlar ee, sizlere bugün bir video attım ve bence gerçekten işinize yarayabilecek bir video. Video şu şekildeydi, başlığı şu şekildeydi. Bildiğiniz üzere Yıldız Çeli o kadar kolay çıkarılan bir şey değil. Ben bedavaya nasıl hızlıca kolayca çıkarabilirsiniz, bunu videoda gösterdim. İlgini ee, yani videoyu hala izlemediyseniz videonun sonunda çıkacak. Ya da iyi, iyi butonundan gidebilirsiniz. Sağ üst i butonundan gidebilirsiniz. Ve videonun sonunda zaten çıkacaktır solda. Sağda da kanala abone olma gibi çıkacaktır. Aa arkadaşlar ilginiz, bilmem ilginizi çektim ama orada Bull bana saldırdığında Jess oh no yaptı, böyle bağırdı yani. Hemen diğer maçımıza geçelim. Let's go. Arkadaşlar yeni oyunu da bulduk. Hemen girdik. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar hesap çekilişlerinde gerçekten büyük bilginiz var. Bir hesap çekilişi daha mevcut kanalda. Eğer bunu da istiyorsanız e, altmış abone olacağım. Yani altmış abone olduğumda yapacağım. Kan çekiliş şu şekilde sekiz bin kupa. E, iki tane destan gizemlisi olan efsane bir hesap. Yani efsane bir istiyor sadece. Bir de kromatiği yok. Onun dışında her şeyi, yani her şeyi dediğim e, her aa konuşamadım. Her türden bulunan bir hesap. Mesela Mortis var falan. Eğer bu hesabı istiyorsanız kanalıma abone olarak e, Çekilişe katılma hakkı kazanabilirsiniz. E, çekiliş kuralları şu şekilde. Şu anda e, ekrana iki tane hesap çıkacak. Bu Instagram hesaplarını takip et. Bir de hala kanalım e, kanalıma abone değilsen abone ol. Bir de son üç gönder yani son gönderdiğim Brawl Stars videolarının hepsini like atıp yorum at. Tek şey bu. Şartlar bu. Arkadaşlar haberiniz olsun. Hemen çıkalım şöyle. on iki rütbe olduk. Bakalım. Bu videoda on iki rütbe yapmaya çalışalım. Diğer maçta görüşürüz. Arkadaşlar diğer eli de buldu. Dediğim gibi daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz. Bir de hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Size bir şey demek istiyorum. Eğer e, çekiliş hakkında detaylı bir video istiyorsanız yorumlar kısmından belirtir misiniz? Yani e, çekmeme gerek var mı, gerek yok mu merak ediyor musunuz? Hesabın içine girip de neler olduğunu görmek istiyor musunuz? Detaylı bilgi vermemi istiyor musunuz yani kısaca? Bunu yorumlara yazar mısınız? Yani şimdi fazla detaya girmiyorum çünkü daha altmış abone değiliz. Çekiliş e, yani hesap öyle sürpriz bir hesap gibi bir şey olacak. Bu arada şu boğa beni bayağı darladı. Onu öldürebilir miyim artık? Tamam, çok. Evet arkadaşlar siz neler yapıyorsunuz? Biraz bilelim sizinle de vakit yani konuşalım. Vallahi korona sürecinde yarın biz tatile gidiyoruz. Muhtemelen bu video yayınlandığında yani, yani saat on iki gibi yayınlanır. Ee, çarşamba günü ya, yani yarın bana göre, size göre belki şey aynı gün olabilir. Çarşamba günü ben tatile gidiyorum Antalya Rixos Otel'e. Orada e, oradan vlog gelmesini istiyor musunuz? Y T Brave'de olacak. Bunu yorumlara yazın. Çok çok mutlu olurum. Hadi bakalım. Şöyle Jessie ile devam edelim ya. Ya gerçekten Jessie'yi bu aralar çok sever oldum. Yani bilmiyorum. Oy Nani çok severim. Gülüm. Bana da gelecek inşallah. Ümidim bu şekilde. Arkadaşlar Y T Brave ile de videolar gelsin istiyorsanız şu, şu videodan çıktığınız an yani istiyorsanız Y T Brave'in kanalına gidip son gönderdiği P U B G Mobile videosuna ya Yiğit'le yani Lord OyunBaz'la video at, Brawl Stars'a geç gibisinden yorumlar yazarsanız o geçer muhtemelen derken Matrix'tim mübarek der diyecektim. Adamlar araya aldı. Bayağı mermi yedim orada. Cukkaladılar beni.
Bakalım kaç dakika olmuş. altı dakikalık olmuş. Buradan bir kutu açacağız muhtemelen. Yok yok, on taş alıyorduk aynen. on taşımızı da aldık. Bakalım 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 bakalım. Ya alabileceğim fazla bir şey yok. O zaman bu videoyu burada sonlandıralım. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Daha çok böyle Brawl Stars videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz. Bir de hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.